Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve kutularımızı açacağız. Şimdi bu arada arkadaşlar hemen söyleyeyim. Ben bununla ilgili video çekecektim ama maalesef videoyu çekemedim. Yani aslında çektim videoyu ama şey yapamadım yani. Atamadım. Montajında sıkıntı oldu. Ee, hat, şimdi şey, bu arada şuraya kod yazmadan önce hep herkesin oruç ayı mübarek olsun arkadaşlar. Ben oruç bazen tutuyorum. Yani dün tutmuştum. Bugün tutmuyorum şu anda. Bugün acayip yorgundum. Dün bayağı zorlandım tutmakta. Neyse. Direkt şuraya tost yazalım. Karnı aç olanlar buraya geçebilir, tost yazdığım yere. Şimdi teklifler. Megamız var. Tamam, açacağız. Ama ilk önce şuradan bir büyük kutumuzu açalım bir. Hemen hızlıca. Açıyorum. Ve lan ne oluyor? Heh, şimdi oldu. Geliyor mu? kırk altıda gelirdi. Vallahi megalardan bir şey gelebilir. İlk önce bedavaya açacağım hadi. Haydi. Hadi lan bundan çık. Ne olur. Ne oldu lan? beş yazdı, tamam, ne olur. Diğerinden çık lan, diğerinden. Bu kadar kısa bitir bitmesini istemiyorum. Hüzünlü. Sakın. Bismillah. Bir. İki kere zıplasın atacağım. İki. Bir mi? Allah seni ya. Nasıl lan? Lan El Primo'm nerede? El Primo'ya basacağım bari şunda. Bu arada arkadaşlar El Primo'muz bayağı ilerlettim yani. sekiz yüz iki kupa oldu. sekiz yüz on dokuz olmuştu bir kere yanlışlıkla. Şunda ben hep tek hesaplaşmada oynuyorum arkadaşlar. E, yanlışlıkla şuraya girdim ben. Yani Knockout'a girmiştim. Knockout'ta oynadım. Kazandık biliyor musunuz? Bu kulüpten mi? Bir dakika. Videodayım yazayım şuna bir dakika arkadaşlar. Hadi. O da bir şey soracağım diyor. Sor. Tamam. Evet.
Oğlum. Adam heyecanlandı. Arkadaşlar arkadaşlar yazarsan sevinirim yoruma. Miraç Yusuf yazarsan sevinirim. Video konusu böyle Türkiye. Dur lan. Ben şu yazışmalara atlayayım, hemen geliyorum. Bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi ar- a, birlikte şey yapmak istedim. Maç atmak istedi. Ben de onu kıramadım. Onunla birlikte maç atacağız şimdi. El Primo ile yapmamı istedi. Lan oyna bak. İşte böyle oluyor. Şimdi şöyle alalım. Yardım edelim. Tamam. Ortaya git. Dur dur dur. Çifte hiç iyi değilim. Elim titriyor çifte oynarken. Yani çifte hiç iyi oynayamıyorum. Direkt alıyorlar. İki kişi geliyor. Direkt alıyor beni. Bayağı sıkıntı oluyor. Hayır. Tamam. Şimdi o öldü. Oğlum birazcık üzüldü ama ben ona kızmadım bu arada. Bu videoyu büyük bir ihtimalle izleyecektir. Ben ona şey kızmadım. Adama onu aldığı için adamlara kızdım. Tam orada bir şey yoktu, merak etme. Şimdi şuraya girelim ama. Şimdi ben lan keşke arkadaşımızı uçurabilsek var ya. Ben tek oynadığımda adamla arkadaş oluyorum. Ba ba çok şeye arkadaş oluyorum. Arkadaş olduktan sonra e, arkadaş olduktan sonra onu böyle kazadan kurtarıyorum. Mesela birisi saldırdığında ona onu kurtarıyorum oradan zıplatarak. Hadi efsane. Oy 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 yavaş. İkinci olursak çok güzel olur. İkinci olursak çok güzel olur. Hayır. Abi. Var ya şu anda sıkışmışız. Abi ya. Senin ben. Üçüncüyüz. Bir şey olmuş mu? Ha, bir ekseydik ya, sıkıntı yok. Canı sağ olsun. Şimdi yazacağım. Merak etme, çok bir kupa düştüm.
Merak etme bir tüm zaten zaten. Ya dur arkadaşlar, durayı bir durduracağım. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Ee, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ben bununla arkadaşımla sonra, yani gelen kişiyle sonradan maç atacağım. Hadi görüşürüz. Bay bay.